istediğini çıkarırlar. Hep onlar o mason, Lions, Rotary falan hepsi birbirine bağlı. O ipleri, sapları Yahudi'ye gider. Siz parmaklarını ya görürsünüz ya görmezsiniz oyunun. Tabi bu, bunların bu gücü Allah Teala imtihan olsun diye bunlara bu imkanları vermiştir. Ama işte önümüzdeki durum. Bozguna uğradıkları, kaçtıkları zaman فَلَا يَبْقَى شَيْءٌ مِمَّا خَلَقَ اللّٰهِ يَتَوَارَى بِهِ Yahudi. İsa Aleyhisselam Deccal'ın peşine giderken o binlerce Yahudi nasıl kaçışıyor? Kaçacak delik arıyor ama Allah'ın yarattığı hiçbir şey sessiz kalmıyor. İlla antakallahu zâlike şey. Allah her şeyi, dağı, taşı, ağacı, kuşu konuşturuyor. La şecerun ve la hacerun ve la haitun ve la dabbetun. Ne ağaç, ne taş, ne duvar, ne hayvan. İlla kâli abdallahil müslim hâzâ Yahudi. Her taş konuşarak dile gelerek. Ey Allah'ın Müslüman kulu, burada bir Yahudi var arkamda gizlenmiş. Teâle fektülü, gel çabuk gebert şunu diye hepsinin dile geleceği gün yaklaşıyor. İllel gargat. Ancak gargat ağacı, yeni ismini biliyor musunuz onun? Mustafa Hoca var mı onun haberi? Gargat ağacı diye hadislerde geçiyor. Şimdiki adını bilmiyorum. Bu ağaç, Resulullah haber, fe innâ min şeceril yahud, bu Yahudi ağacıdır diyor. Allah Allah. Ne iştir ya? Hayvanlardan da var. Kertenkele meselesi. Gidiyor İbrahim Aleyhisselam'ın ateşini üfledi ya, körüklüyor. Daha iyi yansın diye. Şu kertenkelenin yaptığına bak yani. E işte bu da öyle. Ağaç, ağacın yaptığına bak. İşte o ağaç da Yahudi ağacıdır. La yantık. O konuşmayacak. Onları o gizleyecek diyor. Şimdi İsrail'de hep o ağacı dikiyorlar. Ne kadar hadise inanıyorlar, bizim ilahiyatçılardan daha fazla inanıyorlar yani. Yahudilerin hadislere imanı ilahiyatçılardan fazladır yani. Hadiste dedi ya o ağaç konuşmayacak, o ağacı dikiyorlar bak. Gidip bak orada incelerseniz bunu görürsünüz. Ağacın şekli mekli belli. Onun arkasına gizlenecekler. Nereye gizlenirsen gizlen. Böylece İsa Aleyhisselatü Vesselam onu tam e, efendim yaklaştığı zaman ona, o hemen ne diyor? Efendim namaz ikamet getir deyince korkudan Deccal bu sefer diyor ki ya Nebiyallah kad kıymeti salah. Ey Allah'ın peygamberi namaz namaz kâmet geldi diyor, kâmet. Namaz kılacağız. Diyor feyekûlü ya aduvallah za'amte enneke rabbul alemin felimen tusalli. Ey Allah'ın düşmanı, sen alemlerin Rabbi değil miydin diyor. Bu namazı kime kılacaksın diyor sen. Adam ilahım diyor, alemlerin Rabbiyim diyor ya. Ondan sonra da sıkışınca namaza sığınıyor. Ya diyor bu namazı kime kılacaksın sen? Sen ilah değil miydin? Feyadribuhu bimekra'atihi feyaktulu. Elindeki bir efendim e, mızrağı, e, harbeyi bir vuruyor ve Deccal'ı gebertiyor. Zaten hadis-i şeriflerde e, efendim فَاِذَا نَظَرَ اِلَيْ الدَّجَّالِ ذَابَ كَمَا يَذُوبُ الْمِلْحُ فِي الْمَاءِ. Deccal da İsa Aleyhisselam'ı görür görmez efendim suda eriyen tuz gibi erimeye başlıyor. Hakkın karşısında batıl sönmeye başlıyor ve böylece Deccal'ın efendim işi bitiyor. Deccal orada geberiyor. Şimdi gerideki derslerin hasılı ve hulasası olmak üzere ondan kurtuluş çareleri ilim ve amele dayanıyor. Şimdi bu meseleleri bilmeyenle bilen bir olur mu? Ha, ilim. Nedir ilim? Deccal yer mi içer mi? Yer içer. Yemeye içmeye muhtaç birisi Deccal. Peki Allah yer mi içer mi? Haşa! Allah ondan münezzeh. İşte bu ilimdir. Bunu bilmediğin zaman Deccal'da bir harikulade hokkabazlık gördüğün zaman Rabbimdir diye millet Allah muhafaza onun peşine düşecek. Deccal gözü kör, dümdüz, bir gözü yine bozuk. Efendim Allah Teala haşa böyle bir ayıplardan, kusurlardan münezzeh. E peki ilim, hep bu ilimler bu derslerin özetidir. Bizden birimiz ölmeden, cennete girmeden Rabbini görebilir mi? Göremez. Ha, ama Deccal denen mahluğu insanlar daha ölmeden dünyada göreceklerine göre o onların Rabbi olamaz. Ne fitnesi olursa olsun sen Deccalsın diyecekler. Amel. Amel meselesinde tatbikat olarak ne yapacağız Deccal'dan kurtuluş? O zamana rastlayanlar için konuşuyoruz. Tabi bilmiyoruz gaybı ne zaman çıkar. Belki de bizim olduğumuz bir zamanda da çıkabilir. Yani bu gayba giriyor artık. Ama yaklaştığı kesindir. Bundan dolayıdır ki e, İmam İbn-i Mace Hazretleri Tanafisi'den işittim diyor. O da Muharibi'den işitti. Bu İbn-i Mace'nin şeyhleri, hadis ravileri. Rıdvanullah aleyhi mecmain. Bak dikkat et. Hoca efendi sen bize bunları niye anlatıyorsun diyenlere bak kitaptan ne okuyor? Yenbeği en yudfe'a hâzel hadis, yani hadîsed deccal ilel müeddibi hatta yuallemu sıbyan fil kitab. Ulema buyuruyorlar ki İbn-i Mace'yi duydunuz. İbn-i Mace'nin hocaları, şeyhleri, hadis alimleri Deccal'la ilgili hadisin medreselerde, mekteplerdeki muallimlere, hocalara, üstadlara, öğretmenlere iyi öğretilmesi lazım. Çoluk çocuğa, bütün yeni yetişen çocuklara Deccal'la ilgili hadisleri iyi öğretmeleri lazım ki bir yavrumuz yarın büyüyüp o fitneye düşen, çünkü bu birbirinden ilimle intikal eder. Bu bir şuur ve ilim meselesidir. Ta ki bir yavrumuz Allah'ı inkar edip Deccal'a iman etmesin, Allah muhafaza etsin. İşte onun için ilim lazım, ilim. Burada boşuna oturmuyorsunuz. Biz de boşuna konuşmuyoruz. Çünkü Kıyametin yaklaştığının alametleri tabi Deccal. Ama Deccal'ın da yaklaştığının alametlerinden birisi nedir? Kürsülerde, minberlerde hocaların bundan bahsetmemesidir diyor. Hakikaten şu anda hiç kürsüden, minberden, bir hocadan bu hadisleri duyuyor musunuz? Hah, bu da bir alamettir ki yaklaşmıştır diyor. Onun için şimdi ondan kurtuluş çareleri e, kısaca okuyacağız. Haftaya dersimiz inşallah Deccal şu anda sağ mı? Sağ. Nerede? O hadisi okuyacağız. Bakalım Deccal dünyanın neresinde şu anda duruyor? Sahabe onu gördü. Deccal'ı sahabeden gören var. Resulullah Efendimiz'e haber veren var. Müslim hadisini okuyacağız haftaya. Çok ilginç bir şey yani Deccal'ın görüntüsü falan. Sağ. Duruyor. Şimdi amel noktasında Mekke ile Medine'ye giremeyeceği söz veriliyor. Onun için bir adam Mekke'ye Medine'ye sığınırsa Allah'ın izniyle Deccal'ın şerrinden kurtulur. Mescid-i Aksa'ya, e, Tur-i Sina Mescidi, o dağın tepesi, o da bayağı, bayağı bir zor. Oralara da çıkamayacağı ve dokunamayacağı rivayetler arasında. Ondan sonra geçen haftalarda yine söyledik. Karşılaşan böyle Deccal karşına gelse büyük tehlike, ne okusun ona? Kehf suresinin başından on ayet. Kehf suresinin Elhamdülillahillezî enzele alâ abdil kitap diye başlıyor. Bu on ayete kadar okuyan Deccal'ı etkisiz hale getiriyor. Deccal olsa bir şey yapamaz yani hiç. Allah'ın izniyle. Ondan sonra dağlara ve e, sahralara kaçması. Mesela İstanbul merkezindeyken Deccal çıktığını, İstanbul'a geldiğini duyanların İstanbul gibi merkezi yerlerde durmamaları tavsiye ediliyor. Çöllere ve ücra köşelere, ıssız sessiz yerlere kaçmaları tavsiye ediliyor. Oralara Deccal'ın e, tesirinin ulaşmayacağı ve oralardaki insanlara bulaşmayacağı naklediliyor. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuşiku en yekûne hayru müslil mâlimi ganemen yettebi'u bihâ şegafel cibâl ve mevâka'al katri yefirru bidîni minel fiten. Buhari hadisinde. Yakında Müslümanın en kıymetli malı koyun olacak. Dağların başlarında, sulak yerlerde tenhalara çekilecek, dinini fitnelerden kurtaracak buyurduğu zamanlarda. Onun için merkezi yerlerde bulunurken Deccal çıktığını duyan ve Deccal'ın o merkezlere yaklaştığı ve geldiğini haberini alanlara tavsiyesi ulemamızın sahralara, çöllere, ıssız yerlere gitmeleridir. Yoksa Deccal bana bir şey yapamaz, gelsin de bir suratına tüküreyim hikayelerine bir lüzum yok yani. Ne şeytanı gör, ne avuzu çek meselesi. Kimse şeytana karşı, Deccal'a karşı çıkayım da bak ben onu ne yapacağım havasına girmesin. Fitne çok büyük fitne, seni beni aşar yani. Ancak Kehf suresi, ama mecbur karşılaşılma oldu, kaldım bir yerde. O zaman on ayet Kehf suresinin başından ezberinde olsun ama ha. Öyle Kur'an açayım, nerede var mı falan ararken Deccal senin işini bitirir yani. Ayetler on ayet Kehf suresinden ezberleyin.
Rahmetli Hurşit Efendi ümmi adam idi, o bile bilirdi ya. Mübarek adamlar nereden tutmuşlar biliyor musun böyle? O nereler mühimse oraları ezberlemişler işte. O ayetleri okumak lazım.